Kanalıma abone olup beğenmeyi ve istediğiniz oyunları yoruma yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yorumlarda altın hücre hilesini sormuşsunuz nasıl oluyor diye. Ama şu anda altın hücresi hilesi mevcut değil. O yüzden size nasıl daha kolay altın hücresi kazanacağınızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim yüz elli tane zaten altın hücrem var. Bu oyunda görevler bölümü, yani Türkçe'ye çevirseniz bile görevler olarak yazmıyor ama şurada kanalımın logosuyla göstereyim. Ayinler yazan yerden aslında görevlerle aynı burası. Gördüğünüz gibi burada bir sürü görev var. Başlangıç, günlük. Bakın günlükte gördüğünüz gibi durdurulamaz yazıyor. beş palet kır diyor. Bakın burada beş palet kır. beş tane de altın hücre veriyormuş. Bunları yaptıkça daha fazla altın hücre veriyor görevleri yaptıkça. Bu beş tane altın hücre veriyormuş bu görevi yaparsak. Haftalığa geldim. Haftalıkta da tuzakçı olarak altı palet kır diyor. Bakın burada tuzakçı olarak altı palet kır. Yine beş tane veriyor. veriyor. Bunları yaptığınız zaman daha fazla altın hücre kazanıyorsunuz ve bir sonraki görevde daha fazla altın hücre çıkıyor. Şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight Mobile oynuyoruz. Şu anda size kullandığım şeyleri göstermek için buraya girdim. Medkit kullanacağım oyunda. Buradan eklentilerini de ekleyeyim. Adaklar olarak da ka- mücadeleye katilden olabildiğince uzak yerde başlarsın olanı kullanacağım. Kendi özelliklerimi de söylersem, kendi karakterimin özelliklerinde. Yılmak yok. Tam bir savaşçısın diyor. yüzde yetmiş beş katilden debelenme hızın artıyor. Katilin on dört metredeki kanca harelerini görme becerisi devre dışı bırakılıyor. Aynı zamanda bu size katilden kaçarken görebileceğiniz engelleri gösteriyor. Cam ve palet olmak üzere. Bu özelliğimde hızlı bir atlama gerçekleştirirken veya koşarak bir dolaptan çıkarken üç saniyeliğine hiç çizik bırakmazsın diyor. Bu özelliğimi de okuyayım. En zor durumda bile arkadaşlarının arkasındasın. sekiz metre yakınındaki müttefiklerinle birlikte bitkin, kan kaybı, ağır yaralı, topal ve körlük durum etkilerinden yüzde yirmi daha hızlı kurtulursunuz diyor. Şu anda isterseniz oyuna geçelim. Başlaya bastım ve birazdan başlayacağız. Bu bölüm, başlama bölümü biraz uzun sürdüğü için yaklaşık iki iki buçuk dakika sürüyor oyunun içine tam olarak girmesi. O yüzden ben burada durduruyorum videoyu. Şu anda giriyor ama iki dakika sürer burası. Evet, şu anda başladı gördüğünüz gibi. Tam başlarken açtım. Şöyle kanalımın şeyini de buraya koyayım. Logosunda. Şu anda başladık. Tam böyle ortalardan azıcık daha yukarılarda başladım. Ortalara da çok gitmek istemiyorum aslında ama yine şöyle soldan soldan gideceğim kenara doğru.
Burada zaten biri tamir yapıyormuş. Motoru tamir ediyormuş, jeneratörü. Ben de biraz başlayıp bırakmış herhalde. Şu anda gözükmüyor çünkü. Ben devam edeyim. Yanıma biri geldi zaten gördüğünüz gibi. Bunda hızlandırma varmış bu gelen adamda. Katil de buraya geliyor ama. Bu doktor, bu katilin adı. Gördüğünüz gibi oradan beni gördü. Ben hemen buradan gidip ona paleti kapatacağım. Biraz önüne atlamış gibi oldum ama yine de daha dikkatli oynamam gerekiyor. İnşallah sürekli beni kovalamaz. Şu anda kaçtım. Bu katil zorlu bir katil. Bundan kaçabilir miyiz bilmiyorum ama büyük ihtimalle kaçarız gibi. Şöyle hemen kendimi iyileştiriyorum. Şu anda ne yaptığımı bilmiyorum ama çünkü kendini iyileştir medikal kitten kan kesici diye bir şey bastım kendime İlaç olarak. Ama bunu bastığım zaman medikal kitim kayboldu. O yüzden hala yaralıyım. Keşke basmasaydım. İlk defa gördüm bunu. Ama ben motoru tamir etmeye devam edeceğim. Çünkü şu anda bana doğru gelmiyor. Yine de etrafına, etrafıma da dikkatlice bakacağım. Sesim videoya nasıl geliyor bilmiyorum ama kanal ilerledikçe zaten sesimi daha iyi duyabilirsiniz. Sürekli düzeltiyorum. Daha düzgün ses vermeye çalışıyorum videoya. Şu anda bana bayağı bir yakın. Şu karşımdan gelecek büyük ihtimalle. Bu motoru yaralayayım. Gelmeye devam ederse kaçarım. Evet, birini bayılttı. Önümde. Benim de sesimi çok rahat duyabilir çünkü ben yaralıyım. O yüzden buraya geldim. Ha, bu kullandığım kan kesici herhalde biraz daha geç bırakıyor arkamda kanı. Burada bir durayım, tam nerede olduğuna bir bakayım. Bana gelmiyor aslında. Şöyle hemen motoru tamir etmeye devam edebilirim. Bu adam beni iyileştirsin. Diyecektim ki geliyor katil. Katile görünmeden kaçayım. Yoksa yaralanabilirim. Buradan içeri de girebilirdim aslında ama katil geliyormuş. O yüzden bu tarafa doğru böyle kaçacağım. Böyle burada beni iyileştirsin. Şimdi diğer adam da burada. O onu iyileştirmeye gidecek büyük ihtimalle ama katil geliyor aynı zamanda. Şu anda göründü arkamızdan. Ama içeri giriyor katil. Gitti içerideki motoru bozuyor. O yüzden bize gelmiyor. Ama şu anda bizim yerimizi gördü. Adam basamadı. O yüzden hemen beni iyileştirmesi lazım.
Kalktım. Şu anda gidip o adamı da kurtarabiliriz aslında. Ama katil geliyormuş. Eğileyim. Solumda bir yerde. Hemen o adamı da kurtarıyorlar. Şu anda kurtardılar. Ben o yüzden buradan atlayacağım camdan. Eski biraz önce tamir ettiğim motorun oraya yeniden gitmeyi düşünüyorum. Motor zaten burada. Katil de arkamda gözükmüyor. Burada bizim adamı iyileştiriyorlarmış. Ben de gideyim ona hemen iyileştireyim. Ben de yardım ediyorum iyileştirmeye. Daha hızlı oluyor bu sayede. Şu anda bizim diğer adamı kovalıyor bu katil. Ve bayılttı. Şu logoyu biraz sağa doğru çektim. Sağ aşağıda da gördüğünüz gibi abone ol butonu var. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu arada Perşembe günü yüklediğim Mobizen videosunun, yani Mobizen'i Premium'a nasıl çevirirsiniz, o videoyu gösterdim. O video gibi başka oyunları da hileli, A P K'lı ya da başka programları, YouTube'da canlı yayın yapma programlarını falan göstermemi istiyorsanız da aynı zamanda kanalımı beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Beğenilere göre yeni video gelecek. Oynamak istediğim oyunu da yoruma yazabilirsiniz. Oynamamı istediğiniz oyunları. Adam ölüyor bu arada. Ben kendime risk atıp gideceğim ama katil de önümde yani şimdi. Nasıl gideyim? Adamı kurtardılar. Kaçabilirim. Şu anda onlar da bağırttı. Yerini biliyor. Ben de bir tane motora gitmem lazım ama güvenli olup olmadığını bilmiyorum şu anda. Buradaki motora geldim. Güvenli değil çünkü katili onlar bana doğru getiriyormuş. Ben buraya saklanacağım, belki beni görmez. Şu anda beni görmedi. Gördüğünüz gibi siz de benim gibi yaparsanız sizi de görmeyebilir. Böyle çalıların içine, taşın arkasına falan saklandığınız zaman sizi göremiyor. Ama şu anda çok yakınımdaydı, gitti. Hemen buradaki motoru yeniden tamir edeceğim. Ama herhalde yine onlar bana getirecek katili. Biraz yakınımda, biraz uzağımda aslında. Ben de patlattım, basamadım. Belki bana gelir. Onu, onu asmaz belki o adamı. Asarsa büyük ihtimalle o ölecek çünkü. Bu elde kazanabilir miyiz onu da bilmiyorum ama inşallah kazanırız. Onu astı, bence buraya gelecek. Öldü o. Ben burada eğilmeye devam edeceğim. Geldi.
Yerimi gördü büyük ihtimalle ama ben yine de burada saklanayım bir. Görmüş yerimi. Ben kaçtım böyle. Buradan atlayacağım hemen. Vuramadı gördüğünüz gibi. Buradan gelmek zorunda o. O burayı kırarken ben buradan kaçabilirim hemen hızlıca. Peşimde hala. Kaçtım. Ama kaçamadım bence, hala arkamda. Kaçtı, kan puanını aldım ama yeniden geldi gördüğünüz gibi, buldu peşime. O yüzden buradan gideceğim. Gördüğünüz gibi önümde de palet varmış. Bu paleti devireceğim. Paleti de devirdim ama o da bana vurdu. Şu anda kanamam da var. Kaçıyorum ama o oradan gidiyor. Ben buradan yeniden kaçacağım. Ama yeniden gördü. Peşimi bırakmayacak gibi. Beni de asacak büyük ihtimalle yakalarsa. Burada bir palet daha var. Bir daha deneyeceğim. Buradaki paleti de devirdim. Kaçtım yine. Burada eğilsem aslında. Kendime gelmem lazım aynı zamanda. Çünkü ben, benim adamım da bağırmaya başladı yani. Beni de delirtti. Sürekli onu görüyorum önümde. Kendime gelemedim. Yanlışlıkla yerimi belli ettim. Şu anda kendime geldim ama yerimi belli ettiğim için bana geliyor. Şu anda hala geliyor arkamdan gördüğünüz gibi. Camdan atladım ama atladıktan sonra direkt devirdi. Bu arada camları ve paletleri kullanarak çok rahat siz de kaçabilirsiniz. O yüzden bu kat, bu kurbanı almayı da öneririm size. Bu kurban gayet de işe yarıyor. Kate Dunns'ın. Debelenmesi de yüzde yetmiş beş daha hızlı, gördüğünüz gibi çok hızlı doldu. Ama yine de astı beni. Şimdi kurtarmalarını bekleyeceğiz. Bu arada kaçış şansı yüzde dört. Gördüğünüz gibi. Deneyebilirim aslında ama denemeyeceğim. Çünkü kaçamayabilirim. Daha önceden sürekli deneyerek üç kere kaçtım. Kaçış şansını yakalayarak. Siz de böyle yanınıza biri gelmiyorsa sizi kurtarmak için yapabilirsiniz. Ama yanınızda zaten biri varsa yapmanıza gerek yok. Beni kaldırdı ama büyük ihtimalle katil geliyor. Evet geldi. Bir şey oldu. Ekran bir anda siyahlaştı.
Bana vurdu. Yanımdakine de vurdu büyük ihtimalle. Evet, ben yaralanmışım. Kan kaybediyorum yani yaralanma derken. Kaçamadım tabii, yaralı olarak kaçması daha zor. O yüzden şu anda kaçamadım. Hemen debelenmeye devam ediyorum. Yine belki kaçma şansım olur. on dört metre yakındaki şeyleri göremiyor dedim ama zaten dibindeymiş kancanın. Yeniden asıldık. Büyük ihtimalle kaçamayacağız bu katilden. Yeniden geldi beni kurtarmaya. Yeniden kaçmam lazım ama yakındaydı zaten. Belki o yüzden kaçamayabilirim. Evet, yakındaymış. Yeniden vurdu, yeniden yaraladı. Şu anda kan kaybediyorum çok ağır. Arkamıza da bakalım, çok da yakın değilmiş. Ama gitgide yakınlaşıyor. Ve şu anda beni yavaşlattı. Birazdan vurabilir. Kaçmaya devam ediyorum ama geldi dibimde. Arkada. Şu anda biraz uzaklaşmışım. Belki yakalayamaz. Şu anda kaçıyorum hala. Hala kaçtı saymadı. Hala uzaklaşamadım. Arkamda. Katil full beni kovaladı. Hiç peşimden ayrılmadı. Yanımızda yine kanca var büyük ihtimalle. O yüzden yanımızdaki kancayı asacak. Hemen debeleneceğim. Ama gördüğünüz gibi öldüm. Hayatta kalamadık. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.